bir Eylül iki bin on beş Eskişehir ekibi çıldırdı. Yine arazideyiz. Saatlerimiz henüz altıyı göstermedi. Bugün elimizi çabuk tuttuk. C R Forza dört yüz elli Mevlüt abi son kontrolleri yaptı. Emre abi de yolda. Birazdan o da gelir. Hava az rüzgarlı. Çok hafif. Güneş hala biraz yakıyor. Modellerin ayarlarında herhangi bir sıkıntı yok. Yani gördüğünüz gibi pili tak ve uç şeklinde. Videolarla ilgili çalışmalarımız olacak tabii ki. Bu netlik olaylarını falan artık bir noktadan sonra çözmeyi düşünüyoruz. Yine de eldeki malzeme bu şimdilik. Kamera edineceğiz inşallah. Memnun muyuz modelden Mehmet abi?
Gerçekten model çok güzel. Gayet stabil model. Ayarlarını aylar önce yapmıştık. Allah'a şükür şu ana kadar ayarlarda bir sıkıntı olmadı. Kırım yaşamadığımız için olmadı her şeyden önce. Emre de geliyor bu arada.
Evet. Emre abi de geldi. Model tam gaz devam ediyor.
Sinyal kesilmesi sonucu büyük bir şans eseri koskoca arazide saman yığınına düşen ve aynı ayarlarla uçmaya devam eden model bu. Öyle de mübarek bir toprak üzerinde yaşamaktayız.
Evet. İkinci. Bir daha.
Abi eksiye geç. Çevir. Artı artık. Tamam. Evet, rescue candır.
Rescue candır. Rescue candır diyorum, başka bir şey demiyorum.
Ufak bir kontrol kaybı sonucu Spirit yine görevini yaptı layıkıyla. Sorun yok modelde.
Evet. Rescue candır. <laughs>
Evet, bu arada çalışmalar
Ne yapıyorsunuz?
Rescue candır diyoruz.
çalışmalar nasıl sürüyor? Evet, Orta Doğu ve Balkanların tek logosu. Evet, Sayın Emre Kaman hazırlık aşamasında.
Yeni geldik, yeni gelebildik işlerden.
İşler güçler ama tabii daha İstanbul tayfası daha evine bile gidemedi. Yani bu saatte gelebilmek de <laughs> önemli yani.
Özendirme şimdi.
Herkesin sahip olmadığı bir lüks. Evet, ilk video için yeterli bu kadar. Teşekkürler.